Evet dostlar, ilk denememizi yine sırtıyla yapacağız. Bir sırtı çekelim bakalım balıklar ne durumda. Valla geçen mefserle sırtı çektim. Özellikle şuna, yine bunu deneyeceğim. Yine buna bir fırsat vereceğim. Şu renk üç numara on altı gram. iki üç tane güzel bunlar. üç dört kilo arasında balık bindirdim. Şimdi tekrardan bir sırtı deneyelim arkadaşlar. Evet dostlar, sırtıyla bir balık bindirdik. Yine Yuzuri'nin manşetine. Hı hı. Tam acaba balık yok mu derken Fatih Baba.
Balığı aldık.
Bir porsiyon galiba. Çok büyük bir balık değil. Hı, göründü. Evet Fatih Baba, sendeyiz. Bak tam çıktı, aldın. İşte bak, kepçecilik böyle bir şey.
Evet. Aynen.
O zaman Kadir abiye buradan bir selam ilet.
Selam verelim abi.
<laughs>
Kepçecik böyle bir şey.
Kepçecilik böyle aynen. Hadi rast gelsin. Manşetimizi de gösterelim bu arada arkadaşlara. Ee, bunu tabii ki Aksiyon Av Market Harun Gülecen'den temin etmiştim.
Şöyle Yuzuri e, üç D B yazıyor ama tam ben de bilmiyorum. Muhtemelen iki buçuk metre civarı dalıyor. Arkasında tüy vardı. Sırtı çeke çeke balıklar yedi bitirdi vallahi. Hadi tekrardan sırtıya devam edelim dostlar. Küçük. Kendi kepçeye girdi girdin. <laughs> Yalnız o şeyde delik var herhalde. Bak hayvan kafasını rahat dışarı çıkarıyor.
Ha, orada var orada.
Ayık ol. Kepçeci Fatih Altunbaş. Kadir abiye ne zaman ders vereceksin?
Abi pazartesi günden başlayacağım.
Aynen. Kadir abiye selam olsun o zaman.
Aynen. Bu iki aldığımız balıkların hepsi <laughs> Kadir abi.
Evet. <laughs> Aynen.
Nasip.
Nasip. Ellerine sağlık dostum. Bırakma. Bıraktı herhalde. Yok üstünde. Ufak. Porsiyon. Evet Fatih. Allah'ına kurban Fatih. Dostum. <laughs>
Kadir abi bak gördün mü? Kepçecilik böyle bir şey.
Hiç uğraşmıyor. <laughs> Direkt içine alıp mefsi ağzından çıkarıyorsun maşallah. O da bir yetenek.
Bak gördün mü? <laughs> Balık nasıl çıktı içinden.
Şeyi de göster abi sahtemizi. Dostlar Kondor'un e, üretmiş olduğu yeni kaşıklar üç numara. Altın yıldız böyle kırmızı çizgili. Aksiyon Av Market'ten herkes ulaşabilir.
Temin edebilir.
Hadi rast gelsin dostum, sağ ol.